Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Far Cry 5 ilk izlenim videomuzu gerçekleştirmiş olacağız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Ee, bir de şu konuya değinmek istiyorum. Türkiye şartlarında oyun oynamak ya da oyun satın almayla alakalı. Başlayalım bakalım.

religious militant I mean, it was a goddamn cult collapse is upon us my children they started buying up every farm for miles then the radio station not long after that they even had the fucking cops their own sovereign religious state built right here under our noses ain't no one coming to help us the government can't do shit we're on and our own those lost souls whether they want to be saved or not. People don't want to believe groups like this exist. People are scared, man. Some wish to harm us. Far Cry 5'teki karşılarımızdan birini görmüş bulunmaktayız. Grafik detayları, izlenim, konuşmaları

There's no signal out here. over Oh fuck, there he is. Crazy motherfucker. Adam heykelini bile yaptırmış ya. Well, they haven't always gone our way. Just sometimes. Sometimes it's best to leave running off alone. Yeah, well. We have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that. Open a call Arkadaşlar bu arada Far Cry 5'in o kadar geniş haritası var ki oynarken zaten siz de şaşıracaksınız.

Project Eden's Gate, Peggy's PEG, is what the locals call. You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the you know, they're looking for a fight. Geldik sayılır. Şimdi birazdan helikopter indireceğiz. Tabii o inen helikopter bir daha geri kalkamayacak arkadaşlar. Biz izleyelim ve görelim. Arkadaşlar, birinci bölüm ilk izlenim videosundan. Şu an giriş yapmış bulunmaktayız Evet, ben şundan bahsetmek istemiştim size biraz. Ee, Türkiye şartlarında oyun satın almak gerçekten çok zorlaştı. Bunun önüne geçilemeyecek bir bir hal almasına sebep oldu. Dahası Türkiye şartlarında oyun oynamak gerçekten çok zor. Olabildiğince orijinal, uygun fiyatlı oyunları oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gidip de başkaları gibi kul girmek gerekmiyor. E sonuçta bu insanlar da bu oyunları yaparken emek veriyorlar, emek harcıyorlar.

is coming. You can feel it coming. We are creeping toward the edge. And there will be a reckoning. That is why we started the project. Because we know what happens next. They will come. They will try to take from us, take our guns, take our freedom. Take our faith. We will not let them. Sheriff, Just come on, hold on. Archie. We will not let their greed, or their immorality, or their depravity hurt us anymore. Sheriff, there will be no more trick. suffering. I'm Fuck. Joseph C. I have a warrant issued for your arrest on the suspicion of kidnapping with the intent to harm. Now I want you to step forward and keep your hands where I can see them. almaya çalışacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Zaten adamları da ayaklanmaya başladı. Adam bildiğiniz kendine ait bir ülke kurmuş ülkenin içerisinde. şimdi müsaade edin diyor. Tabii <laughs> bunların çok gerçekçiliği yok. Bunlar böyle bu kadar kolay bizi buradan çıkartmazlar. Hepsi birer suç makinesi. Behold, it was white

çıkartabilecek miyiz? Deneyelim. İlerliyoruz şu an yavaş yavaş. Yani 3-4 kişiyle geleceğiz de şu adamı şuradan çıkartacağız. Biraz zor yani. Adamlar resmen babaları olarak görüyor yani tapıyorlar bu adama. Hepsi ayaklandı. Šok sekundę. Far Cry 5'e giriş yapmış bulunmaktayız. Evet. Bu oyunumuzun hikayesi de bu şekilde başlıyor. çok tehlikeli bir adam Unfolding according to God's plan. I am still here with you. Our seal has been broken. The collapse has begun. We will take what we need. And we will preserve what we have. And we will kill all those who stand in our way. For these, the harbingers of doom, will see the truth. Hemen buradan kurtulmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Yoksa bunlar bizi burada çiğ çiğ yerler arkadaşlar. Evet. koşar adımlarla koşarak bölgeden uzaklaşmaya çalışıyoruz. Evet, e, burada bizi bir ipucu veriyor. E, yapmamız gerekenleri söylüyor. C E take Evet. Kaçıyoruz ama nereye kaçtığımız da belli değil. Ateş yakmışlar buraya. Zaten tüm bölgeyi onlar yönetiyor. Bizim de amacımız bölgeleri bunlardan arındırmak. Kapıyı açamıyoruz. En azından bir arkadaşımızın kurtulması sevindirici. bölgelerin çoğunu ele geçirmişler arkadaşlar. Oh Jesus. I have no idea. Fuck. We're putting this whole family away. All of them. Fucking lunatics. Yasa dışı işler ve biz de bu yasa dışı yönetime son vermek için bölgeleri ele geçirip arındırmak için buradayız. Aslında biz bunun liderlerini alacaktık ya bunların. Ama işte alamadık. Gördüğünüz gibi çok güçlüler. Ama en azından deneyeceğiz. Mücadelemiz bu şekilde başlıyor. daha ölüyorduk yani. Kaçmamız lazım. We gotta be smart. We don't know who we can trust. Fucking Nancy. Oh no. Oh no. They got the roads blocked. çok kalabalıklar <laughs> öldük Evet arkadaşlar. Birinci bölüm ilk izlenim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.